Evet, decomposing e, the statement function kısmından devam ediyoruz. E, kitabımızın yazarı da arkadaşlar şöyle ilerlemiş. Şimdi ben kısaca bir paket yapımızdan da bahsetmiştim ama tekrar üstten geçeyim. E, Phase bir, Phase iki, Phase üç Final diye bir e, ne yaptık? Paket yapımız var Chapter bir ile alakalı. Phase birde ilk yaptığımız değişiklikler First Touch, Second Touch, işte Third Touch ve bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. En son büyük çaplı bir değişiklikte Phase ikiye geçmişiz. Sonra Phase üçte bitirmişiz refactoring şeyini. Bunları böyle parçalara bölmem, aynı kod üstüne çalışmamam sizin de buradaki hikayeyi görmeniz ve ileride bundan beş ay sonra bir tekrar etmeniz gerektiğinde bildiğiniz gibi bu bilgiler uçacak. Ama daha kolay hatırlamak için ve parçalamak iyidir her zaman. O yüzden böyle gittik. Neydi? Bu statement bizim ilk halimiz. Kodumuzun ilk hali arkadaşlar. Şunları bir kapatıyorum. Böyle gözükmesin. Küçük yazı. Bunlar datalarımız zaten biliyorsunuz. Statement'ın ilk hali burada. Şimdi ilk dokunuşumuzu az sonra yapacağız. Kitabımızın yazarı en kolayca demiş ki ben switch case'i bir alayım. En basit burada zaten ilk göze çarpan şeylerden bir tanesi. Bu switch case yapısını alayım. Ayrı bir metoda dönüştüreyim. Şimdi baktığımızda ben bunu nasıl ayrı bir metoda dönüştürebilirim? Bakıyorum bir for loop var. Bu for loop'un içinde mi? İçinde. Tamam. Asıl amacı ne burada arkadaşlar? Bir play type'ımız var. Play type dediğimiz olay ne? O da bu dataların içinde oyun arkadaşlar. İşte play type bu e, tipi nedir bu oyunun? Type'ı trajedi mi, komedi mi vesaire buna bakan bir switch case yapımız var. Tamam. Trajedi ise aslında bu ne yapıyor? Bir amount calculation olayı yapıyor. Bakın şurada bir kodu tam anlamamıza gerek yok mentalitesini. Sadece düz bakarak bile bu yorumu yapabiliyoruz. Switch case ayırmak için. Play type'a göre bir switch case'im var. Trajedi, komedi, ileride bir şey gelirse o. Ve amount'u setlemeye yarıyor. Trajedi ise amount hesaplaması şu şekilde. Komedi ise amount hesaplaması bu şekilde davranmış burada arkadaşlar. Yani bu aslında amount bulmaya yarayan bir işlem. Buradaki switch case. Tamam. Şimdi geçiyorum first touch'ıma. Yine şunları kapattım. Yer kaplamasın. Bakın amount for'un içinde ne var? E, pardon. Statement'ın içinde ne var artık? Benim switch case yapım yok. Bakın az önceki şeyimizin aynısı, statement'ımızın aynısı. Şu for loop'umuz burada. Şu ortadaki nedir arkadaşlar? Switch case alınmış. Yerine this amount eşittir. Burada neydi? This amount sıfıra eşitlenip switch case içerisinde bir setlenme işlemi yapılırken burada this amount eşittir amount for diye bir metoda giriyor arkadaşlar. Bakalım bu metot e, bizlere ne anlatıyormuş. Vol bir bir de vol ikisi var burada.
Onlara da geleceğim şimdi. Amount for ne yapıyor? Performance ve play alıyor içerisinde. Neden? Ee, ben çünkü bu amount'u hesaplarken şuradaki play type'ı kullanıyorum ve performansın içinden de audience dediğimiz olaya bakıyorum. O yüzden iki tane parametre geçmişiz. İleride bu da değişecek. Ne yaptık? This amount sıfır. Yine aynı oradaki yapının aynısını buraya taşıdım. Hiçbir değişiklik yok. Yani artık e, switch case yapısı ayrı bir amount for diye bir fonksiyona dönüştü arkadaşlar. Şimdi vol ikide de şeyimiz diyor ki e, kitabımızın yazarı. Ben diyor arkadaşlar, ben diyor bunu yaparken e, isimlendirmeye de önem veririm diyor. Ben şu this amount gibi şeyleri sevmiyorum. Direkt result diye böyle isimlendirmeleri daha çok seviyorum diyor. Bunu da performans dememiş de e-performans demiş. Şimdi isimde bu kadar düşünmeye gerek var mı? Var. Biz özellikle Clean Code eğitiminin çoğu kısmında da dedik. Yani gerekirse isimlendirmek için fazla vakit kaybet ama okuduğunda anlamlı bir şey olsun. Tabi burada çok büyük, yani hayat değiştirici de bir isimlendirme farkı yok. Result yani bu aslında yazarımızın bir şeyi, e, kendi bir seçimi. Ama isimlendirmenin önemine yine refactoring'in ilerleyen kısımlarında da bir şey değiniriz. Burada da bir de bunları değiştirmişti. Amount for e, değil, işte şu result yapmış this amount'u, bir de a performance diye buraya eklemiş. Şimdi ben bu değişikliği yaptım. Değil mi? Artık statement'ım e, switch case'i alındı. Bunu şuraya ben ekstra console log statement ve datalarımı yukarıda hani şu oluşturduğumuz dataları bu console log'a verdim ki görelim sonucu diye. Normalde bunu test yazarak yapmanız en iyisi. Hani e, test testlerle denemeniz en mantıklısı ama ben şimdilik burada gözle bakacağım. Bir de hep test yazmadım. Bir tek son şey için test yazdım, söylemiştim. Bak direkt bir hata çıktı. Ben normalde <laughs> bunlara bakmıştım ama syntax error. Identifier amount for has already been declared. Hem tamam. Şu şeyden kaynaklı. Şu amount for bir burada var, bir burada var. Birini versiyon iki mesela. Şöyle yapsam sorun düzelir. V iki diyeyim. Şu statement'ta da bunun çağrıldığı yerde de V ikiyi çağıralım. Artık sorun ortadan kalksın. Save de ettim. Run code diyorum. Evet. Şimdi şunu bir clear output dedikten sonra bir daha çalıştırayım. Run code dediğimde bakın arkadaşlar, aynı sonuç birebir verdi. Ama bakın bu göz kontrolü iyi bir yöntem değil. Biz refactoring'i şu an şey olarak yaptığımız için, sadece ben bunun için test yazdığım için rahatım. Hani burada gördüm ama normalde siz yaparken ha şöyle sağ tık çalıştırayım da şunu deneyeyim. Mesela şurada otuz beş yerine otuz dört yazar, gözünüzden kaçabilir. Birebir bir boşluk bile etkileyebilir sonucu. O yüzden bunu şey yapmakta fayda var arkadaşlar. Göz kontrolünden ziyade bir e, test yazarak kontrol ettirmeye e, kesinlikle çok daha faydalı ve hataya kapalı bir refactoring sizin için yapacaktır. Ben de bunu şöyle bir commitleyeyim unutmadan.
Diğer bölümde görüşmek üzere. Şimdi ne yaptık? Switch case'i ayırmış olduk bu bölümümüzde.